Biliyor musun Mavera? Ben seni görmeden sevdim. Suretini merak ettim hep. Yüreğimdeki hayalini taşıdım gündüzlerime ve adını sevinçlerime. Senin her şeyin başkaydı bende. Görmediğim yüzünü her gece rüyalarıma kattım. Dualarımın aminlerine koydum suretini. Sözlerin tutku, gözlerine sevda koydum. Yüreğimde en derinde taşıdım seni. Adını umut koydum, sevda koydum, özlem koydum. Hatta, hatta hasret olsun dedim. Biliyor musun Mavera? Ben seni görmeden sevdim. Yüreğimdeki hayal perisi. İçimde büyüttüğüm, sol yanımdan sakındığım, kimselere diyemediğim yaram. Aynı yöne bakan ama birbirini göremeyen iki gözümsün Mavera. Ve hiç acıtmamıştı varlığın içimi. İçime işledi yokluğun. Yüreğim ansızın gelen yağmur gibi ıslandı. Bütün hücrelerim seninle örülmüş. İçimdeki güvercin misali çırpınışlarım. Dilimde kaldı adın. Yüreğim, yüreğim kaldırmıyor artık sensizliği. Hayaline dalmışım bir kere. Ya beni de al, ya beni de al yanına. Ya da giderken hayallerini de al. Dilimde kaldı adın. Yüreğim, yüreğim kaldırmıyor artık sensizliği. Ya beni de al yanına ya da giderken hayallerini de al.